Evet Alperen.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konya'dayız.
O, neredeyiz?
Osman dilini...
Oli, olimpiyatlardayız arkadaşlar.
Nere olimpiyatla?
Şurada futbol sahası var. Ee,
Şeydeyiz. Türk Yıldızları Parkı'ndayız diye biliyorum.
Evet, böyle oturma alanları var arkadaşlar burada.
Osman dilimi ısırdım.
Samsung yedi Prime.
Ha.
<laughs> Alperen dıkınıyor orada.
Samsung Z iki.
Seni gidecek mi?
He.
Şurada arkadaşlar, şurada diyeyim artık. Ee, kızlar koşuyor nedense.
Buraya geldim.
Kızlar ne?
Osman saat kaç?
Şurada at var. Gel atın üstüne binelim Alperen.
Eee.
<laughs> Koş.
Yok lan bu aymış o, ben bilmem onu.
Ben binerim.
Kızlar önümüzden geçiyor, koşuyorlar böyle. Çıldırıyorlar. Gel boğanın oraya gidelim kızlar.
Çekme lan çekme.
Cezanızı versin. Bilmedim lan.
Başkasını çekmekten ceza yiyebiliriz.
Gel. Şurada park, park var arkadaşlar.
Alperen.
İşte böyle gel. Şurada özel bir taş var. Adı ne Alperen bunu?
Adı, adı Alperen'in koyduğu çay. <laughs> Güzel değil mi?
<laughs> Evet.
Orospu çocuğu.
<laughs> Tam başlattım videoyu. Şu anda gelin.
Montaj yap orayı.
Sansürlüyorum Alperen'i.
Şimdi size ne yapacağım bak.
Shut up.
Hay sizin bırakır giderse.
Gelin bir parka gidelim. Boğaların yanına gidelim.
Senden video çekiyorsun şu anda.
Boya, bu,
He, videodayız.
Evet.
boğaya bineceksin. Vaa! De diye bağıracaksın.
Hatice koşuyor.
Hatice, Hatice.
Hatice sağ kanattan yardırıyordu.
Lan. Lan, gidiyor musunuz?
Evet arkadaşlar gidiyormuşuz. Yardırın gençler, yardırın yardırın.
Buraya.
Evet şurada göl var. Evet arkadaşlar.
Devam ediyor.
Boğanın üstüne bineceğim.
Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videolarda şurada da göl varmış.
Lan. Lan kesme oğlum.
Buradaki videolarda bitirmek üzere, hoşçakalın.
Ana!
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Geçen amcamla yüzdüğüm göl değil mi lan orası?
Hoşçakalın. Şurada yılan vardı. Hadi videolara gidin abi ya. Gidin videolara.